Merhaba, bugünkü konumuz aslında hepimizin iş hayatında sık sık karşılaştığı ama pek azımızın tam olarak nasıl yöneteceğini bildiği bir konu, iş yerindeki anlaşmazlıklar ve çatışmalar. Gelin bu konuyu biraz deşelim. Hadi o zaman direkt konuya girelim. Ama öyle bir soruyla başlayalım ki, iş yerindeki anlaşmazlıklarla ilgili bildiğiniz, daha doğrusu bildiğinizi sandığınız her şeyi bir sorgulamanızı sağlayacak. Bakın uzmanlar ne diyor? Anlaşmazlık öyle arada sırada ortaya çıkan bir pürüz değil. Tam tersine farklı değerlere, farklı geçmişlere sahip insanların bir arada çalışmasının en doğal, en kaçınılmaz sonuçlarından biri. Peki madem bu kadar kaçınılmaz bir şey, o zaman belki de ona bakış açımızı kökten değiştirmemiz gerekiyordur. Ne dersiniz? İşte modern bakış açısı tam da burada devreye giriyor. Eskiden ne derdik? Aman kavga çıkmasın, tatsızlık olmasın, sanki anlaşmazlık her zaman yıkıcı bir şeymiş gibi. Ama günümüzdeki anlayış çok farklı. Artık anlaşmazlığı bir başarısızlık olarak değil, tam tersine bir şirketin büyümesi, kendini yenilemesi ve hatta inovasyon yapması için bir fırsat olarak görüyoruz. Resmen bir katalizör gibi düşünebilirsiniz. Tamam, anlaşmazlığı yönetmek istiyoruz ama önce onu neyin tetiklediğini, yani bu ateşi neyin harladığını bilmemiz lazım. Araştırmalar gösteriyor ki sebepler genelde birkaç ana başlıkta toplanıyor. Mesela kısıtlı bir bütçe veya ekipman için departmanların birbiriyle yarışması ya da rollerin kimin neyden sorumlu olduğunun net olmaması, bazen de en basitinden bir iletişim kopukluğu, yanlış anlaşılan bir e-posta bile fitili ateşleyebiliyor. Tabii bir de hepimizin farklı kişilikleri, farklı çalışma tarzları var, değil mi? Peki, şimdi gelelim işin en pratik kısmına. Elimizde bu tür anlaşmazlıkları yönetmek için kullanabileceğimiz, adeta bir araç seti gibi düşünebileceğimiz beş farklı stil var. Bu beş stilin temelinde iki basit eksen yatıyor. Birincisi, kendi istek ve hedeflerinize ne kadar odaklandığınız, yani ne kadar iddialısınız. İkincisi de karşı tarafın ihtiyaçlarına ne kadar önem verdiğiniz, yani ne kadar işbirliğine yatkınsınız. İşte bu iki eksenin farklı kombinasyonları bize beş farklı yaklaşım sunuyor. İlk stilimiz hükmetme. Burada kendi hedeflerinize ulaşma isteğiniz tavan yapmış durumda ama karşı tarafın ihtiyaçlarını pek de umursamıyorsunuz. Tam bir kazan kaybet senaryosu. Buradaki amaç net, kazanmak. Tutum da bir o kadar açık. Benim dediğim olacak o kadar. Bu zorlayıcı bir yaklaşım ama bazen özellikle acil ve kritik kararlar alınması gerektiğinde işe yarayabilir. Şimdi tam tersine bakalım. Ödün verme. Burada da kendi isteklerinizden çok karşı tarafın mutluluğuna ve ihtiyaçlarına odaklanıyorsunuz. Yani kaybet kazan durumu. Bu yaklaşımın sloganı sen ne istersen o olsun olabilir. Genellikle ortamı yumuşatmak, ilişkiyi korumak için kullanılır. Özellikle de haksız olduğunuzu fark ettiğinizde ya da konunun sizin için o kadar da önemli olmadığını anladığınızda çok mantıklı bir stratejidir. Sırada kaçınma var. Burada ne kendi hedeflerinizle ilgileniyorsunuz ne de karşı tarafınkilerle. Strateji basit, anlaşmazlıktan tamamen uzak durmak.
Bu tavrın arkasındaki düşünce genellikle bu konuyu konuşmak istemiyorumdur. Sonuç, kimsenin bir şey kazanmadığı tam bir kaybet kaybet durumu. Çünkü sorun çözülmüyor, sadece halının altına süpürülüyor. Ama bazen konu çok önemsizse veya tarafların sakinleşmesi gerekiyorsa geçici bir çözüm olabilir. Ve şimdi geldik herkesin hayalini kurduğu stile, tümleştirme ya da diğer adıyla işbirliği. Bu her iki eksende de zirve yaptığınız yer. Hem kendi hedeflerinizi önemsiyorsunuz hem de karşı tarafınkilerini. Amaç herkesin kazandığı bir çözüm bulmak. Buradaki tutum hadi gel bu sorunu beraber çözelimdir. Gerçek bir kazan kazan arayışı. Ama tabii ki bu en çok çaba gerektiren yöntem. Zaman, güven ve açık bir iletişim olmadan pek mümkün değil. Son stilimiz ise en pragmatik olanı uzlaşma. Yani ne o ne bu, tam ortası. Buradaki motto yarı yolda buluşalım. Herkes masadan tam olarak istediğini alarak kalkmaz ama kimse de tamamen kaybetmiş hissetmez. Her iki tarafta biraz taviz verir ve ortaya herkesin eh fena değil diyebileceği bir sonuç çıkar. İyi güzel, bu kadar teori anlattık. Peki gerçek hayatta hangisi daha çok işe yarıyor? Gelin İzmir'de üç yüz altmış iki lise öğretmeniyle yapılmış ilginç bir araştırmanın sonuçlarına bakalım. Öğretmenlere sormuşlar, müdürünüz bir anlaşmazlık olduğunda genellikle hangi yöntemi kullanır diye, cevaplar çok net. En sık başvurulan yöntemler tümleştirme ve uzlaşma olmuş. Ve işte asıl bomba burada patlıyor. Öğretmenlere göre en sık kullanılan yöntemler aynı zamanda en etkili bulunan yöntemler çıkıyor. Yani işbirliği ve uzlaşma. Peki ya o benim dediğim olacak diyen hükmetme tarzı? Tahmin ettiğiniz gibi en az etkili bulunan yöntem de olmuş. Tüm bunlar bizi en önemli soruya getiriyor aslında. Peki ya siz? Siz bir anlaşmazlık durumunda genellikle hangi yöntemi kullanıyorsunuz? İşte size hızlı bir özet tablosu. Beş tarz, sloganları ve olası sonuçları. Benim yolum mu diyorsunuz yoksa bizim yolumuz mu? Bu tabloya bakarak kendi eğilimlerinizi daha net görebilirsiniz. Unutmayın, anlaşmazlıklar hayatın bir gerçeği, onlardan kaçış yok. Ama artık elinizde bir araç seti var. Önemli olan bir sonraki sefer bir anlaşmazlıkla karşılaştığınızda durumu sadece içgüdüsel olarak yönetmek yerine durup düşünüp o anki duruma en uygun stratejiyi bilinçli bir şekilde seçebilmek. Peki siz bir sonrakinde hangisini seçeceksiniz?